Milyarlarca yıl önce genç dünya gezegeni üzerinde büyüyebilen ve üreyebilen daha karmaşık organizmalar oluşturabilecek basit organik bileşikler vardı. Bu bileşiklerin oluşturduğu yapılar dünya üzerindeki ilk yaşamdı ve onlar o zamandan beri gezegenimizde yaşayan milyarlarca türün her birini meydana getirdiler. Dünya o zamanlarda canlı varlıklar için uygun bir çevre olarak tanımladığımız şeyden neredeyse tamamen yoksundu. Genç gezegende volkanik etkinlikler yaygındı ve düşmanca koşullar yaratan bir atmosfer vardı. Peki yaşam dünyanın neresinde başlamıştı? Yaşamın beşiği arayışına başlamak için öncelikle herhangi bir yaşam türünün temel gereksinimlerini anlamak önemlidir. Yaşam için gereken element ve bileşikler arasında hidrojen, metan, nitrojen, karbondioksit, fosfat ve amonyak vardır. Bu maddelerin birbirleriyle karışması ve tepkimeye girmesi için sıvı bir çözücüye ihtiyaçları vardır. Su. Büyüyebilmek ve üreyebilmek için de tüm yaşam türlerinin bir enerji kaynağına ihtiyacı vardır. Yaşam biçimleri iki gruba ayrılır. Bitkiler gibi ototroflar kendi enerjilerini üretirler. Hayvanlar gibi heterotroflar enerji için diğer organizmaları yerler. İlk yaşam biçiminin yiyebileceği diğer organizmalar yoktu elbette. Bu yüzden o enerjisini ya fotosentez ya da kemosentez yoluyla üreten bir ototrof olmalı. Peki bu kriterlere uyan yer neresi? Karadaki veya okyanus yüzeyine yakın yerlerin güneş ışığına erişme avantajları vardır. Fakat yaşam başladığında dünya üzerindeki ultraviyole ışıma orada hayatta kalabilmek için muhtemelen çok sertti. Bir ortam bu radyasyona karşı koruma ve alternatif bir enerji kaynağı sunuyor. Kilometrelerce deniz suyuyla ve tamamen karanlıkla kaplanmış okyanus tabanında dolaşan hidrotermik bacalar. Hidrotermik baca, deniz suyunun mağmaya sızıntı yaptığı dünya kabuğundaki bir çatlaktır. Bu çatlaktan yüksek derecelerde zengin bir mineral karışımı temel kimyasal bileşiklerle birlikte tekrar dışarı atılır. Enerji özellikle hidrotermik bacalarda kimyasal konsantrasyonun yüksek olduğu bölgelerde yoğunlaşır. Hidrotermik bacaları işaret eden başka bir kanıt dizisi Son Evrensel Ortak Ata veya kısaca SEOA'dır. SEOA ilk yaşam biçimi değildi fakat izini sürebildiğimiz en eskisiydi. Buna rağmen SEOA'nın tam olarak neye benzediğini bilmiyoruz. Bir SEOA fosili yok. Etrafta modern bir SEOA da yok. Bilim insanları bunun yerine günümüzde var olan 3 alandaki tüm türlerde ortak olarak bulunan genleri tanımladılar. Bu genler türler ve alanlar arasında paylaşıldığına göre ortak bir atadan miras kalmış olmalıdır. Bu paylaşılan genler bizlere SEOA'nın sıcak, oksijensiz bir yerde yaşadığını ve hidrotermik bacalardaki gibi bir kimyasal konsantrasyondan enerji aldığını söylemektedir. İki tür hidrotermik baca vardır. Siyah dumancılar ve beyaz dumancılar.
Siyah dumancılar asitli, karbondioksitle zenginleşmiş su çıkarırlar. Yüzlerce derece sıcaklıkta ve kükürt, demir, bakır gibi yaşam için gerekli diğer metallerle dolup taşarlar. Ancak bilim insanları siyah dumancıların SEOA için fazla sıcak olduğuna inanıyor. Dolayısıyla yaşamın beşiği için baş adaylar artık beyaz dumancılar. Beyaz dumancılar arasında Kayıp Şehir denen Atlantik Ortası sırtında bir hidrotermal baca sahası yaşam beşiği için en tercih edilen aday oldu. Buradaki deniz suyu yüksek derecede alkali ve içinde karbondioksit bulunmuyor. Ancak metan bakımından zengin ve daha ılıman sıcaklıklar sunuyor. Komşu siyah dumancılar, yaşamın kayıp şehirde gelişmesi için gerekli olan karbondioksit katkısı yapmış olabilir. Bugünkü dünya yaşamının harika çeşitliliğine yön veren ilk organizmaları desteklemek için tüm bileşenleri vermiş olabilirler.